İyi kalpli, fakir bir kapıcıydı. İşinde hep Allah'ın rızasını gözetirdi. Binanın sakinleri de onu çok severdi. Küçük kızına harfleri kendisi öğretmiş, Kur'an-ı Kerim ezberi yaptırıyordu. Kızı okul çağına geldiğinde okul masraflarını karşılayamayacağını düşündüğünden çok üzüldü. Fakat sonra apartman sakinlerinden bir doktor kızını özel bir okula yazdıracağını ve kız eğitimini tamamlayıncaya kadar da bütün masrafları kendisi karşılayacağını söyleyince çok şaşırdı. Adam ve eşi bu haberin üzerine sevinç gözyaşlarıyla doktora teşekkür ettiler. 3 yıl geçmişti. Kapıcının kızı çok mutluydu. Güzel ahlakı ve zekasıyla okuldaki herkese örnek oluyor ve parmakla gösteriliyordu. Eğitim öğretim hayatı tekrar başlamış, kız 4. sınıfa geçmişti. O sene sınıfına babasıyla yurt dışından yeni gelmiş, şımarık ve kibirli bir kız öğrenci gelmişti. Bu kız sınıf arkadaşının kapıcının kızı olduğunu öğrendiğinde ona karşı kibirli davranarak kızı küçük görmeye başlamıştı. Mühendis olan anne babasıyla övünüyor, babası kapıcı olduğu için kızla dalga geçiyordu. Artık her gün kızcağıza kapıcının kızı diye sesleniyordu. Bir gün iki kız arasında bir tartışma çıktı ve zengin kız durumu annesine şikayet etti. Kapıcının kızıysa arkadaşının kırıcı sözleri ve aşağılayıcı bakışlarından üzüntü duymasına rağmen bu konuda tek bir kelime dahi etmemişti. Ertesi günün sabahı iki öğrenci arasında olan tartışmadan dolayı kızın mühendis annesi okula gitti. Kızına güzel örnek olmak yerine kötü örnek olan kadın, kapıcının kızını şu sözleri söyleyerek okulun bahçesinde acımadan dövdü. "Haddini bil, kapıcı kızı! Benim kızım mühendis anne ve babanın kızı, sense bir kapıcı kızısın." Bu yaşadıkları üzerine kızın kalbine bir ateş düşüp onu yakmıştı sanki. Küçük kız hastalandı ve hastaneye kaldırıldı. Doktorlar bu şekilde aşağılandıktan sonra yaşadığı yoğun stresin bir sonucu olarak sinirlerinin yıprandığını söylediler. Kız hastanedeyken doktor ve apartman sakinleri durumu sorumlulara bildirdiler. Küçük kızın maddi ve manevi olarak bu durumdan çok etkilendiğini ve hastalandığını söylediler. Mühendis kadın kendisini birçok suçtan yargılanırken buldu. Sonra kapıcıya giderek ağladı ve özür diledi. Şikayetlerini geri çekmelerini isteyince kapıcı kadına Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifini söyledi. Kimin yanında bir mümin alçaltılırsa da o mümine kudreti olduğu halde yardım etmezse Allah onu kıyamet günü herkesin gözü önünde küçük düşürür. Aynı apartmanda oturdukları doktor küçük kızı gözetimi altına aldı ve onu maddi ve manevi olarak iyileştirmek için elinden geleni yaptı. Sonra mühendis kadının mahkemesinin sonuçlandığını ve hapse gireceğini söyledi kıza.
Bu insanları aşağılayanlara bir ibret olacaktı. Bunları duyan kapıcının kızı ağlayarak yalvarmaya başlayınca doktor çok şaşırdı. Küçük kız kadının kızının annesini kaybetmesini istemediğini söyleyerek şikayetlerini geri çekmeleri için yalvarıyordu. Küçük kızın bir suçu yoktu. Annesi yüzünden o kadar kibirli olmuştu. Doktor ve apartman sakinleri şikayetlerini geri çektiler. O günden sonra mühendis kadın insanlara hep saygı çerçevesinde davrandı. Kadın sürekli kapıcı kızını ziyaret ederek yaptığı bu iyilik için ona teşekkür ediyor ve onun için en pahalı hediyeleri alıyordu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.